Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yeniden bir market alışverişiyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi hepsini önüme dizdim şöyle. Market alışverişim Ampagros Market'ten tekrar. Çünkü biz sürekli oraya gidiyoruz. Çünkü orası toptancı bir market olduğu için oradan almayı tercih ediyoruz. Yani bizim normal marketlere göre orası daha bize uygun geliyor. O yüzden oradan alışveriş yapıyoruz. İsterseniz hemen aldıklarımı göstereyim.
Merhaba arkadaşlar, annemin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte market alışverişini videosunu çekiyoruz. Annem zaten açılışını yapmıştı. Şimdi hemen videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi neler aldık? Çeşitli çeşitli şeyler var. Hemen geçelim videoya. Evet arkadaşlar, şimdi neler aldık ona geçiyoruz. 3 adet meyve suyu aldık. Birisi şeftali aromalı. Diğeri ise karışık. Bu ise zaten şuradan yazıdan gördüğünüz gibi kayısı yazıyor. Sonra geldik. Yudum markasına ait 2 tane sıvı yağ aldık. Sonra diğer çeşit olarak benim en sevdiğim tabii ki salatalık turşusu arkadaşlar. Benim en sevdiğim ve annemin de en sevdiği salatalık turşusu. Bunu görüyorsunuz, Tat markasına ait zaten. Bir tane Ahir markasına ait, şöyle göstereyim. Yok şöyle. Ahir markasına ait peynir aldık. Bunu da şöyle göstereyim zaten size şöyle. Şuraya koy. Bir tane böyle kutu çay aldık. Ben kutu çayları da çok seviyorum. Güzel oluyor. Şunu da şöyle koy. Evet, sonrasında bir tane zeytin aldık. Habibat markasına ait. Aynen Habibat. Bu zeytin yani çok güzel bir zeytin. Denemenizi tavsiye ederiz. Şuraya koyayım. Sonra bir tane ABC, aynen ABC yumuşatıcı aldık. Annem bu markayı severek kullanıyor. Pilavlık bulgur aldık. Bulgur. Ben bulgur da çok severim. Ama arkadaşlar ben her şeyi çok seviyorum arkadaşlar. Bir tane yeni kokulu, ferah kokulu yazıyor burada. Yeni ferah kokulu. Fairy portakal kokuluymuş arkadaşlar. Şurada portakal kokulu. Gördüğünüz gibi şurada da portakal var. 2 adet bu enerji içeceği değil mi?
Evet.
Enerji içeceği aldık. Babam bunları kendine aldı.
5 adet var orada.
5 adet mi?
6 da olabilir.
Ha. Burada bir tane daha var arkadaşlar.
Tamam.
Her neyse ben bulunca yine söylerim size.
Yufka değil mi anne bu?
Evet.
Yufka arkadaşlar. Yufka var burada. Gördüğünüz gibi.
Evet, onu yere koymayalım. Alayım ben onu.
Aynen, nimet çünkü. Nimetleri yere koymayız. Bir adet Doritos cips aldık. Bir de Ruffles cips aldık. Bunların ikisi böyle birleşik. Evet arkadaşlar, bir tane Dankek lokmalık kakao aldık.
Çok lezzetli oluyor onlar.
Çok lezzetli aynen. Ben bunları çok seviyoruz. Çayın yanında çok güzel gidiyor arkadaşlar. Bir adet ben her gün sabah 6'da kalkıyorum. İnternete girip bunu da yapıp yiyorum. Çok güzel oluyor benim için. Coco Pops en sevdiğim. Anne bunu kaldırsana, nimet çünkü. Bir adet bunu A101'den aldım. Evet arkadaşlar, şimdi babamın tekrar şurada kaç tane olmuş? 4 tane tam arkadaşlar. Belki daha fazla vardır. Bundan bir tane daha olması gerekiyordu anne.
Yok, ondan bir tane aldı kardeşine.
Ha, tamam.
Denemek için. Beğenirse alacağız devamını.
Bunu buraya koyuyorum. Bir tane ikram. Biz bunu çok seviyoruz. Bu da çok şeyin yanında çok güzel gidiyor. Annem de arkadan böyle yapıyor zaten. Kuru kahveci. Ben bir ara kuru kahve içmiştim yani kahve, Türk kahvesi. Biraz acı gibi gelmişti. Ama tadı güzeldi.
Ama çocuklar için faydalı değil. Büyüyünce içersin.
Evet. Bir kere içmiştim ama bir daha içmem.
Tamam, devam edelim.
Annemle babam bunları çok seviyor. Bir adet Tat markasına ait.
Bunu da ilk defa deneyeceğiz.
Bunu ilk defa deniyoruz. Aynen. Arkadaşlar bakın şurada da bir tuval var. İçinde şey varmış gibi. Sanki mercimek var tuvalın. Görüyor musunuz şöyle?
Çok güzel aynen.
Evet. Bu kırmızı mercimekti değil mi?
Evet.
Kırmızı mercimek bir adet.
Çok seviyoruz.
Aynen. Ben mercimek çorbasını da çok seviyorum. Bir tane böyle, hani bunun adı neydi?
Sarı bez. 2 adet olması lazım ondan.
Sarı.
Neyse çıkar gene. Ha evet.
Ha, burada.
Onlar da mutfak ihtiyacı.
Hı hı. Bu da benim kardeşim için her zaman özel olan şeylerden birisi.
Çok güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Bence denemenizi tavsiye ederim.
Tavsiye.
Tavsiye. Dilim şey dolandı. Tavsiye ediyoruz. Çok güzel kokuyor.
Ve hiçbir şekilde pişik falan, alerji falan yapmadı.
Aa, yapmıyor.
Çok güzeldi.
Bir tane bu Türk kahvesi arkadaşlar. Kuru kahve.
Şeyin o kahve dünyasının kahvesi.
Kahve dünyasının.
Denemek için aldık.
Bir tane Krax'ın, böyle Krax markasının patlayan lezzet acı baharatlı. Ben bunu çok seviyordum. Ama okulda arada sırada bir şey oldu. O yüzden yememeye başladım.
Evet, bir adet böyle Cheetos aldık. Bu biftek ve soğan aromalı anne.
Biftekli.
Şöyle. Bunu buraya hemen koyuyoruz. Durmadı. Sonra bunun da bir adet fıstıklısı var. Bu fıstıklı da çok güzel oluyor. Annemle kardeşim yiyor. Ben bu biftekliyi çok seviyorum. Bir tane böyle üçlü cep mendili var. Bunlar da çok güzel kokuyor. Hatta çok güzel kokuyor. Bence bunu da tavsiye ederiz.
Deli.
Güzel kokuyor. Evet. Bir tane böyle Nestle'nin fındıklı. Aynen fındıklı değil mi? Fındıklı klasik çikolatası var. Böyle iki tane şuraya koyuyorum. Bir tane. Bu ne anne?
Bunu ilk defa deneyeceğiz. Akşam gördüm internette. Çok merak ettim.
Ha,
O yüzden aldım. Yulaflı.
yulaflı, yer fıstıklı, kakaolu, tam buğdaylı unlu kurabiye.
Bakalım akşam deneriz.
Bir tane arkadaşlar bu dankek şey vardı.
Kakaolunun havuçlusu.
Bu çikolatanın havuçlusu bu arkadaşlar. Annemin söylediği gibi. Bunu kardeşim çok seviyor. Arada sırada ben de seviyorum ama arada sırada. Böyle çilekli büyük boy çöp torbası var.
Büzgülü.
Neyli? Ha, büzgülü.
Büzgülü.
Bir adet çay Betate diye, yüksek tepeler diye geçiyor.
İlk defa deneyeceğiz onu da.
Yoğun dert sen. Anne şurayı göstersene. Yoğun dert bir şey yazıyor. Yoğun dem saat içim.
Bakalım deneyeceğiz.
Böyle koyalım hemen.
Güzelse devamı gelir zaten.
Bir tane böyle yumurta var. Ben her zaman menemeni çok severim tabii ki.
30'lu.
Yumurta. Anne bunu alsana. Hoppa. Kırılmasın. Bir tane Vim markasından 1904'ten beriymiş arkadaşlar. Yağ çözücü varmış. Mutfakta, ocakta, fırında bir de davlumbazda işe yarıyormuş bu. Bir tane bu yara bandı 75 kuruştu bu anne değil mi? 75 kuruş bu. Bir tane. Evet arkadaşlar. Bir tane Sırma'nın doğal maden suyu var. Maden suyunu annemle babam seviyor. Ben şeyi seviyorum. Avşar'ın böyle ananaslı bir de morlusunu seviyorum. Şunu şuraya koyuyorum. Böyle. Bir tane bunu annem seviyor galiba. Aynen değil mi anne?
Evet, ben seviyorum.
Ne bunun adı? Dilimli acı biber turşusu. Acı biber. Biz bir kere challenge yapmıştık annemle. Jelibon almıştık. Acılı bir de bir şeyli vardı. Annem hep acılı çıkmıştı. Çok güzel. Bir daha yapsak keşke diyordu. Arkadaşlar bu da sarımsak tozu. Bunu buraya koydum, dalmışım. Bir tane Ülker'in susamlı çubuk krakeri var burada. Şöyle koyayım.
Yine Ülker'in çubuk krakeri var böyle. Bu da tuzlu, susamlı değil. Şimdi devam ediyoruz. Eti Puf kakaolu var arkadaşlar. Bu kakaolu da çok güzel oluyor. Bir de çilekli böyle yoğun dolgulu var. O da güzel oluyor. Doğal içimin doğal sütü var.
İki kutu.
Bundan iki kutu var. Şöyle. Bunları da buraya koyayım. Bir tane Fruitta'nın Uludağ Frutti Extra var. Orman meyveli. Ben bunu çok seviyorum. Bunun tadı böyle hani Twister bilirsiniz. Twister hani böyle yalarsın dondurma işte. Onun tadı gibi bir tadı var. Güzel bir tat işte. Bu böyle Febreze hava dağ esintisi arkadaşlar bu. Böyle çok güzel kokan.
Çok güzel kokuyor.
Anne sen de kokla. Sen kokladın mı?
Evet. Mükemmel kokuyor.
Dağ esintisiymiş arkadaşlar. Bunu da hemen buraya koyalım. Bir tane Nestle'nin klasik sütlü çikolatası var. Burada da İstanbul'un fotoğrafı var böyle resim. Şunu da şöyle koyalım. Şimdi böyle içim kaymaksız yoğurt var. 3 kilo. Sofranın bereketiyle aile boyu yoğurt lezzeti yazıyor burada. Anneciğim yer kalmadı burada. Onu alır mısın? Hoppa. Evet, devam ediyoruz yine. Böyle toplam fiyatı aynı. Bu bir yani patates bu. Patates kaç kilo olduğunu yazmıyoruz işte. Bir adet soğan. Böyle kaç kilo olduğunu biraz soğan aldık.
Biraz soğan aldık.
Evet, aynen.
Az az alıp sık sık alıyoruz.
Şeftaliyi çok seviyorum kardeşimle. Beraber yiyoruz. Zaten bizi videolarda görüyorsunuz. Uludağ bunu göstermiştim. <laughs> Domates aldık.
Salkım domates.
Evet. Fasulye ama şey bu. Şeker diyor.
Taze fasulye.
Taze fasulye.
Şeker fasulye.
Şeker fasulye diye geçiyor. Evet. Son olarak biber aldık. Böyle. Son 2 adet kaldı. Evet arkadaşlar, bir de bu var. Şöyle kıvırcık.
Kıvırcık. Şu iki parçada
Bu iki parça da A101 marketten. Bu annemin sevdiği kaşıklardan şöyle göstereyim size hemen böyle. Bir gülücük var kalpli.
kalpli.
Bir de burada da kalpli ucu var. Gerçekten güzel yani. Bence de çok güzel bir şey. Mikro fiber. Fiber bez değil mi?
Evet, ben bir tanesini açtım denemek için. Pek memnun kalmadım. Biraz kalın. Bir de kıs yani çok ufak. Hatta bir tanesini aç göster.
Tabii.
Çünkü öbürü ıslak.
Mesela yeşil renk var arkadaşlar.
Bana ufak geldi. Bir de çok kalın, yani sıkınca çok kalınlaşıyor. Su emdiği zaman çok kalınlaştığı için pek beğenmedim. Bir de bunun incileri var sanırım. İncilerini alıp deneyeceğim.
Evet, onları da başka bir videoda yardım ederken gösteririm ben sana.
Evet arkadaşlar, aldıklarımız bu kadar. Şöyle gördüğünüz gibi. Birkaç bir şey daha aldık. Onları da akşam pizza istediği için oğlum. Pizza yaptığımız için. Salam aldık. Kaşar, sucuk, pastırma, kavurma aldık.
Sucuk, pastırma.
O yüzden onları açtığımız için gösteremiyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.